Değerli izleyenler, yeniden merhaba. Ee, hayatın içinden de devam ediyoruz. İkinci bölümümüzde misafirimiz İstanbul Medya Akademisi Genel Müdürü İbrahim Elma diye az önce de söylemiştik. İbrahim Bey'le sohbetimize başlayacağız. Şimdi e, İstanbul Medya Akademisi'nin güzel çalışmaları var ve yeni eğitim döneminin de başındasınız aynı zamanda.
Evet.
Öncelikle hayırlı olsun diyerek başlayalım yeni dönem.
Teşekkür ederiz Zeynep Hanım. Ee, teşekkür ederiz ayrıca bizi bu programa davet ettiğiniz için.
Rica ederiz ki.
Ee, yeni bir döneme e, daha büyük imkanlarla, daha geniş hoca ve öğrenci e, nüfusuyla başlıyoruz inşallah. Ee, öyle.
O zaman e, bu yeni döneme yeni imkanlarla başlama konusundan girelim mi sohbetimize?
Hı hı. Evet.
E, eğitim çalışmaları oluyordu İstanbul Medya Akademisi'nin ama bu eğitim çalışmaları hangi kalemleri, hangi alanları kapsıyor?
Tabii.
E, hangi konularda eğitim veriyorsunuz?
Evet. Şimdi İstanbul Medya Akademisi geçtiğimiz yıl e, iki bin on üç e, yılında kuruldu. E, ve e, geçtiğimiz yılın Şubat-Mart döneminde de e, deneme eğitimi diyebileceğimiz bir eğitime başladı aslında. Asıl eğitimlere şimdi başlıyoruz.
Hı hı.
E, bu e, bize hem bize hem tecrübe kazandırdı hem de daha fazla içeriği nasıl donatmamız gerektiği, hoca kadrosunu nasıl oluşturmamız gerektiği gibi e, soru işaretlerine de hızlıca cevap bulduk. Ve bu senede e, bunların e, karşılığını verdiğimizi ve e, çok iddialı olmazsa bu alanda e, teoriyle pratiği bir araya getiren e, en büyük e, medya akademisi olduğumuzu düşünüyorum. Şöyle ki e, bizim hoca kadromuz iki katına çıktı. Öğrenci kadromuz da iki katına çıktı. Yine yeni Türkiye'de olmayan bölümler ekledik akademimize ve e, eklediğimiz bölümler de birbiriyle entegre hale geldi. Yani e, televizyon yapımcılığı bölümüyle e, atıyorum televizyon haberciliği bölümünü, sunuculuk, spikerlik bölümünü ve sinema bölümleriyle yine kendi içindeki sinema bölümlerini birbirine geçmeli hale getirdik. Yani her bölümün hocası e, diğer bölümlere destek verecek, oraya da yine e, konuyla ilintili derslerini verecek. Ve her, böylelikle bir dönemde, yani bir dönemimizde yaklaşık üç üç buçuk ayı buluyor. E, minimum sekiz hocayı karşılarında görecekler ki bu gördükleri hocalar piyasanın e, bilindik yüzleri ve kendi alanlarında uzman kişiler.
Kadrodan biraz bahsedebilir misiniz? Anladığım kadarıyla çok güzel disiplinler arası bir çalışma var aslında burada. Yani o iç içe geçmişlikten bunu anlıyorum.
Evet.
Ee, biraz kadrodan söz edelim.
Şöyle kadromuz, e, biz şunu vaat ediyoruz öğrencilere. Bir kere iki bin metrekare bir alanda kurulu e, büyük bir kampüs, kampüsümüz var. Bu senede bir e, Taksim'e şubemizi açtık. Hmm. Bu bizim şu iddiamızın bir e, sonucu. E, biz teoriyle pratiği Türkiye'de tam manasıyla bir araya getirmek istiyoruz.
İletişim fakültelerinin e, ve Türkiye'deki e, medya kurumlarının sıkıntısı bu. Yani e, gelen insanlar, yetişmiş insanlar teoriyle pratiği bir arada bulabilecekleri e, kurumları arıyorlar. Eğitim merkezlerini arıyorlar ama bulamıyorlar. Ve biz bunu Türkiye'de e, bir araya getirmeye, ilk defa bir araya getirmeye çalıştık tam manasıyla. Ya birçok iletişim fakültesinde, Türkiye'deki iletişim fakültelerinden daha iyi imkanlarımız olduğunu düşünüyorum. Ki bunları e, kendi merkezimizi, kampüsümüzü e, gezdirdiğimizde herkes aynı şeyi söylüyor. Üniversiteler aynı şeyi söylüyor. Bizim bu arada Marmara İletişim'le bir anlaşmamız var. New York Film Akademisi'nin Türkiye'deki temsilcisi olduk. Ve e, bu bağlamda da karşılarına çıkacak hocalar da e, hali hazırda sektörde olan, kamera önünde olan ve kamera arkasında hizmet veren kişiler. Bizim hocalarımızın en önemli özelliği bu. Yani sadece teoriyi bilen e, insanlar da tabii ki e, kadromuzun içerisinde e, yer alıyor. E, doçent, profesör arkadaşlarımız var. Ama aynı zamanda hani sürekli olarak e, filmlerini çeken ve kamera karşısında programlarını hazırlayan kişileri de biz kadromuza katmak istiyoruz. Ee, öğrenciler de biraz onu bekliyor aslında. Yani o tecrübeleri görmeyi, o insanları görmeyi istiyorlar. Ve e, burada da güzel bir kadro oluşturduğumuzu düşünüyorum. Yani e, bu sene e, on dört bölümümüz var ve karşılarında elliye yakın hoca bulacaklar. Yani e, gerçekten büyük bir kadro bu. Bunları koordine etmesi de e, çok zor, ikna etmesi de zor ama e, Medya Akademisi bunları bu sene bir araya getirebildi.
Peki e, şimdi birazcık daha Medya Akademisi'nin yani genel iddiasına dönecek olursak, yani pratikte uygulama alanlarının genişliğinden söz ettiniz ama e, sizin varoluşunuzu kendinizi açıklarken kullandığınız, kurduğunuz bir takım cümleler var.
Hı hı. Hı hı.
Bunları biraz açmanızı isteyeceğim sizden.
Evet.
Söz gelimi sağlam irade sahibi temiz nesil için temiz medya.
Hı hı. Evet.
Bu bir düstur gibi geliyor ya da bir ihtiyaç veya bir arayış gibi.
Hı hı.
Ee, sanki iki resmi bir araya getirmek gerekiyor gibi bu cümlenin arkasında.
Evet. Türkiye'nin yeni medya merkezi gibi falan. Tabii bunlar ne anlam ifade ediyor?
Ne anlam ifade ediyor?
E, Türkiye son on yılda ciddi bir gelişim kat etti her alanda. E, ama hala e, sinema ve medyada bu istediği gelişimi kat edemedi. Aslında dizilerimiz, filmlerimiz dünyaya satılır halde e, ve dünya piyasasına çıktı. Formatlar veriyoruz, diziler veriyoruz, e, alıyoruz, ilgi de görüyoruz. E, ama bu hızlı gelişime sektör e, tam manasıyla ayak uyduramıyor.
Diğer
İnsan gücü olarak mı yoksa orijinal fikir bakımından mı bunu söylüyorsunuz?
Şimdi insan gücü bizim işimizin biliyorsunuz ana mayası ee, ve bu insan gücünü aslında Türkiye e, çok öteledi. Yani diğer bölümlerde, bir tıp fakültesinde, bir inşaat mühendisliği bölümünde vesaire bölümlerde biz bu eğitimleri belli bir seviyeye getirebildik aslında. Ama iletişim fakültelerinde, güzel sanatlarda biz bunu tam yapamadık. Ee, İletişim fakülteleri Türkiye'nin ihtiyacından fazla öğrenci mezun ediyor şu anda. Ama e, bu e, mezun ettiği öğrenciler sektöre katılamıyor.
Sektöre mi girmiyor? Hmm.
Sektöre katılamadığı için büyük bir boşluk var. Çok kısa zamanda tabii bir insan kameranın karşı, arkasında kamera kameramanlığa başlıyor. Beş yıl sonra görüntü yönetmeni, sonra yönetmen oluyor. E, çok hızlı bir biçimde piyasaya girmesi, yeteri kadar tecrübe edinememesi de sektörde bazı şeylerin, e, bazı ayakların doğru oturmamasına neden oluyor. E şimdi biz ne de, e, bu yıllardır bir tarafa atılmış aslında iletişim fakültelerinin bu uygulamalı kısmını e, Türkiye'nin bir an evvel bunu e, pratik hale getirmesi lazım. Hem üniversiteleri hem akademileriyle medyaya hızlı bir biçimde insan gücünü sokması gerekiyor. E, yeni Türkiye'de biraz bu e, medya kısmı biraz geride kalmış gibi. Hem sinema için diyorum hem televizyon için söylüyorum bunu.
Hı hı.
Ve bizim tabii anlaşmalı olduğumuz bazı medya kuruluşları var. Tabii ki Star Medya Grubu da bize çok destek verdi şu bağlamda stajyer öğrencilerimizi, e, yeni mezun olmuş öğrencilerimiz burada staj imkanı sağladı. Çok teşekkür ediyoruz kanal yöneticilerinize de bu arada. Herkesten aynı talep var. Yani bize yetişmiş insan lazım. Bize bu konuda uzmanlaşmış kişiler lazım. Biz e, sinemada e, çok hızlı bir biçimde sinemayı ülkemize aldık. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz doksanlarda sinema Türkiye'ye girdi. Osmanlı beş yıl sonra sinemayı bu ülkeye soktu. Hı hı. Bu topraklara soktu. Akabinde Türkiye'nin en eski televizyon kanallarından birisi yine Türkiye'de var. Ama biz bir buna rağmen ne bir akım oluşturabildik, sinema akımı oluşturabildik, ne de çok güçlü bir insan gücü üretebildik. Aldık, kopyaladık, yerleştirdik. Avrupa'yı, Amerika'yı, olan tarzları kopyaladık ve kendi akımımızı, e, ne medya ne sinema akımımızı bir türlü oluşturamadık, oluşturamıyoruz. Burada da e, eğitimin çok önemli bir rolü var. Ve bu e, eğitim e, yurt dışında bu işi çok iyi e, yapan e, Batı ülkelerinde e, bu, bu eğitimin nasıl verildiğini inceliyoruz. E, incelediğimizde şunu görüyoruz. Çok büyük medya merkezleri var, çok büyük uygulama alanları var ve e, mezun olduğu öğrencileri istihdam edebilme, bir yerlere e, yerleştirebilme kapasiteleri var. Çünkü onlara da böyle bir taleple geliyor yapımcılar, televizyon kanalları. İşte tam bu e, kesişim noktasında biz bulunmak istedik ve şu anda büyük çoğunlukla o e, kesişim noktasında bulunduğumuzu düşünüyorum. Pratik, teori, iş imkanı, anlaşmalı kurumlarla e, bir medya merkezi haline yavaş yavaş geldiğini, Medya akademisinin e, medya alanında, sinema alanında bir umu, e, umut vaat ettiğini düşünüyorum artık. Bu çok kısa e, süre zarfında, yani altı yedi aylık süreç içerisinde.
Peki e, bu aynı zamanda rekabetin de çok olduğu bir sektör.
Evet.
Sizin e, şu anki durumda rekabet halinde olduğunuz çevreler var mı veyahut bu yeni ortaya çıkan durumun gelecekte e, yeni rakipler üretebileceğine dair inancınız var mı?
Tabii. Yani şöyle, ş- e, Türkiye'de tabii akademiler var. Yani çok fazla akademi var. Bir kısmının hoca kadrosu çok iyi. Bir kısmı apartman dairelerinde bunu veriyor o hoca, iyi hoca kadrosuyla. Bir kısmı biraz uygulamada iyi. Ama tabii bütün bu e, yapıyı bir, bir, bir yer bir yer yok.
Temel unsurların bir araya geldiği bir şey yok diyorsun.
Yani e, aslında çok meşhur akademiler var şu anda Türkiye'de ama e, bizim gibi bir hem televizyonu hem sinemayı bir arada tutan, bu kadar geniş uygulama merkezi olan ki bizim e, merkez kampüsümüz eski bir televizyon kanalı aslında. Hali hazırda üç tane büyük stüdyosu var ve biz orada e, prodüksiyonlar da üretiyoruz. Bizim bir prodüksiyon ayağımız da var. Post prodüksiyon ayağımız önümüzdeki hafta açılıyor Taksim'de. Yani e, biz sektöre şu anda hizmet veriyoruz. Kendi kadrolu e, elemanlarımız var, kameramanlarımız var, e, yönetmenimiz var, yardımcı yönetmenlerimiz var. Ve e, gelecek öğrenci arkadaşlarımız zaten mezun olmadan bu ortamın içerisinde görüyor her şeyi, uyguluyor ve biz e, kanallara veya e, yapımcılara e, hazır halde e, veya biraz daha dona, donanmış halde öğrencileri gönderebiliyoruz. Hı hı. Yani diğer tabii akademilerde bunu bulmak biraz zor. Ben e, iletişim fakültelerinde bunu bulmak çok zor. Hani akademileri, özel akademileri geçiyorum. Bize sürekli ziyaretlerde bulunan e, dekanlar var, öğretim görevlileri, öğretim görevlisi üyesi arkadaşlarımız var. E, ve gezdiklerinde, ortamı gördüklerinde hepsi e, şaşırıyorlar tabii ki. Yani Türkiye'de böyle bir adım atıldı ve yeni haberimiz oluyor diye.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ve hızlı bir biçimde de üniversitelerle anlaşabiliyoruz. Yani yine bu anlaşmalarımız devam edecek. Hem Avrupa'da hem Amerika'da farklı üniversitelerde anlaşmalarımız devam edecek. Türkiye'de de iletişim fakülteleriyle anlaşmalarımız devam edecek. Ve giderek biz yüksek lisans verir hale geleceğiz.
Şimdi bunu soracaktım. Şimdi e, pratiğe yönelik hem fikir hem insan gücü bakımından önemli bir katkı sunma iddiasındasınız.
Hı hı.
Peki eğitimler ne kadar sürecek?
Evet.
Yani bölümler hakkında az çok fikir sahibi olduk ama bir eğitim, yani bir öğrenci müracaat etti buna.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet.
Yapımcı olmak üzere yönetmen, senaryo yazarlığı, her neyse kendisi için uygun gördüğü alan.
Hı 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 hı.
Ne kadar süreyle eğitime devam edecek ve bu eğitim tamamlandığında eline vermiş olduğunuz bir sertifika programı tamamlandığına dair bir belge mi olacak?
Çok güzel bir soru. Şöyle ki, e, Türkiye'de tabii Milli Eğitim Bakanlığı onaylı bütün sertifikalarımız ama Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika veren kurumlar da var. Bizim bunlardan bir farkımız olması gerekliliğiyle bu sene saatleri yüz saatin altına getirmiyoruz. Yani e, minimum yüz saat ders alıyor öğrenci. Bu yaklaşık on üç hafta sürüyor, on iki on üç hafta sürüyor. üç üç buçuk ay içerisinde öğrenciyi biz mezun ediyoruz. Elinde tabii ki bir sertifikası oluyor. Ve sertifikasının yanında bütün bölümlerde öğrencilerimizin ellerinde uygulamalarına dair C V'leri, notları, e, bir elinde bir doküman olacak. Yani ya bir C D olacak, ya bir internet gazetesi olacak, ya kendi görüntüsü olacak, ya sunduğu bir şey olacak, ya yaptığı bir film olacak. Bunu her bölümde, her öğrenciye zorunlu hale getirdik. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınavı bizim için yeterli değil. Bizim hocalarımızın kanaatleri de çok önemli. Bizim e, ellerinde e, uygulama, uygulamaya dair belgeleri e, de çok önemli bizim için. Çünkü biz bundan sonra bu öğrenciye e, bir istihdam olanağı veya bir staj olanağı sağlıyoruz. Bu stajımız da e, İşkur'la yaptığımız anlaşma neticesinde staj süresinin bütün masraflarını da İşkur e, öğrenciye sağlıyor. Yani ne öğrenci ne kanal bu deneme sürecinde mağdur olmuyor. Bu deneme sürecinin ardından da kanalla biz de yaptığı istişare neticesinde veya yapımcı, herhangi bir kurum hiç mühim değil, kanaatini bildiriyor. Bu istek, heves veya e, yetenek bu arkadaşımızda mevcutsa çalışmasına devam ediyor. E, bizim için hani Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatları çok önemli ama biz bu müfredatları geliştirmeye çalışıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nda olmayan müfredatlara biz yeni müfredatlar ekliyoruz. Yani içeriğini geliştirmeye çalışıyoruz. Bu sene sosyal e, medyanın müfredatını kurumumuz sağladı ve bazı e, bölümlerin müfredatlarını da e, içeriğini doldurarak farklı farklı e, pratik eğitimler, uygulamalı eğitimler vererek genişletiyoruz.
Aslında bu anlattıklarınız şunu düşündürdü, eğitimimizle ilgili, eğitim sistemimizle veya geldiğimiz noktayla ilgili eleştirilerimiz daha çok bu.
Hı hı.
Yani müfredatlar yetersiz değil ama uygulamaya yönelik bir şey ortaya koymak gerektiğinde yani bir mezuniyet belgesi aslında bir şey ifade etmiyor.
Evet. Evet. Evet.
Ama anladığım kadarıyla sizin eğitimlerinizin sonunda kişinin mezuniyet belgesi aslında kendi ürünü olmuş oluyor.
Aynen öyle. Evet. Yani e, bizde e, hep şey önemlidir. Yani Bir kişinin kendisi önemlidir. Yaptığı bölüm, şu anda sektörde mesela bir kanala girdiğinizde her bölümden insan bulabilirsiniz. Çünkü burada insanın kendisine bakıyoruz biz. Bugüne kadar ne kadar kitap okumuş, ne kadar istekle bu piyasada yer almış, çabalamış, hangi kanallardan, hangi süreçlerden geçmiş ve e, biz de kanallarda çalıştık ve baktığımızda e, veya bir iş e, olanağı sunduğumuzda, bir iş ortamı oluşturduğumuzda, eleman almaya baktığımızda e, mezuniyetten öte ne yaptın bugüne kadar? İlk sorumuz budur yani. Hı hı. Ve bu medyanın içine girmiş bazı öğrencilerimiz de bunu çok iyi bilirler. Hiç kimse hani artık şu üniversiteden şu, mezun oldum, şu yüksek lisansı aldım gibi bir diyaloğa girmez. Direkt şu işi yaptım, şuralarda bulundum der. Ama e, artık e, mezun olduğu yerler de e, önemli olacak. Çünkü yurt dışında e, bu sektördeki insanların çoğu eğitimli hale geliyor, geldi. Biz gelemedik. Bizim için önemli hale gelemedi hale.
Galiba e, kat edilmesi gereken bir mesafe, e, açılması gereken yollar var.
Eyvallah, evet.
Çalışmanızda sizlere de başarılar diliyoruz. Yeni döneminiz hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri de konuk ettiğiniz, bizleri dinlediğiniz için çok sağ olun.
Sağ olun, var olun. Değerli izleyenler, Hayatın İçinden'in sonuna geldik. Bu haftayı da böylelikle tamamlamış olduk. Pazartesi günü on dörtte yeniden buluşabilmek ümidiyle. Hoşçakalın.
Üreten Türkiye'nin bankası Halkbank, piyasaların ritmini sunar.